Galatasaray'ın yıldızı Icardi'nin boşanma aşamasında olduğu Wanda Nara ile kavgası bitmek bilmiyor. İşte yaşanan son gelişmeler.
Icardi ile Wanda Nara arasındaki sular durulmuyor. Wanda Nara, Icardi'den boşanmak için kaç para istedi? Wanda Nara'nın Icardi'yi aldattığı rapçi L-Gante neden Fenerbahçe formasıyla ortaya çıktı? Wanda Nara'yı unutmak isteyen Icardi, Arjantin gecelerinde nasıl yakalandı? Ayrılık sonrası da Icardi ile Wanda Nara arasındaki sular durulmuyor. Son iddia Icardi'nin Arjantin'e giderek Wanda Nara'nın evini bastığı, hatta gözaltına alındığı yönündeydi. İspanyol ve Arjantin basınında yer alan iddiaya göre Icardi, kızlarını görmek için Wanda Nara'nın Arjantin'de yaşadığı evine gitti ve ikili arasında tartışma yaşandı. Bu tartışma sonrası Icardi gözaltına alındı. Haberde Wanda Nara'nın Mauro Icardi'ye evi terk etmesini söylediği ve aralarındaki konuşmanın kavgaya dönüştüğü iddia edildi. Tartışmanın alevlenmesinin ardından Mauro Icardi'nin eşyalarını alarak evden hızla çıktığı yazıldı. Wanda Nara, avukatı Ana Rosenfeld aracılığıyla Mauro Icardi hakkında cinsiyete dayalı şiddet suçlamasından hukuki süreç başlattı. Hatta Icardi Cuma günü bu iddialar üzerine hakim karşısına çıkıp ifade verdi. Wanda Nara, avukatı Anne Rosenfeld aracılığıyla Mauro Icardi hakkında cinsiyete dayalı şiddet suçlamasından hukuki süreç başlattı. Geçtiğimiz Cuma günü görülen duruşmaya Icardi katılmadı. Arjantin basınını sallayan Icardi'nin gözaltına alındığı iddiası Galatasaray Kulübü tarafından yalanlanırken Icardi'nin Arjantin'deki evinde istirahat halinde olduğu açıklandı. Icardi'nin Wanda Nara'ya cevabı yine Arjantin basını üzerinden oldu. Icardi'nin yazılı açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Hepsi Wanda'nın abartısı. Hiçbir şekilde şiddet kullanmadım. Orası benim evim ve haklarım var. Her şeyi medyaya taşıyor ve kişisel amaçları uğruna her şeyi çarpıtıyor. Ona attığım mesajı sosyal medyada gösterip beni herkesin önünde aptal durumuna düşürdü. Bu da psikolojik şiddettir, dedi.
Tüm bunlar yaşanırken Wanda Nara'nın Arjantinli rapçi L-Gante'den hamile olduğu iddiası da ortaya atıldı. Wanda Nara'nın yeni sevgilisi Arjantinli rapçinin ülkesindeki yayınlara Fenerbahçe formasıyla çıkması da dikkatten kaçmadı. L-Gante'nin çıktığı yayınlarda Türkiye'de konser vermek istediğini söylemesi Galatasaraylı taraftarları kızdırırken Fenerbahçeliler de bu görüntüleri ilgiyle izledi. Bununla da kalmadı L-Gante. Icardi'yi de daha çılgına çevirmek için konserinde sahneye Wanda Nara'yı çıkardı ve böyle öptü. Tüm bunlar yaşanırken Icardi de iddia edildiği gibi evinde oturmuyor. Arjantin gecelerinde görüntülendi Arjantin basını tarafından Galatasaray'ın sakat golcüsü. Icardi'nin o gece çapkınlık turunda olduğu iddia ediliyordu haberde. Gelelim asıl bomba iddiaya. Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi ile boşanma aşamasında olan Wanda Nara, Icardi'nin yetmiş yedi milyon euroluk servetinin en az otuz sekiz buçuk milyon eurosunun nafaka olarak kendisine verilmesini talep ediyor. Arjantin basınında yer alan iddiaya göre boşanma davası sürecinde Wanda ve Icardi mal varlıklarını eşit olarak paylaşmak zorunda kalacak. İkilinin sahip oldukları servet Arjantin basını tarafından şu şekilde değerlendirildi. Sampdoria'da oynadığı dönemden kalan kazanç üç milyon euro. Inter'de oynadığı dönemden kalan kazanç otuz milyon euro. Paris Saint-Germain'e transferden elde edilen kazanç yirmi milyon euro. İtalya'da, Arjantin'de ve Paris'te üç malikaneleri var ve bunların değeri on milyon euro. bir milyon euro civarında üç lüks araçları bulunuyor. Icardi'nin Galatasaray'dan kazandığı yıllık on milyon euroya yakın maaşı var. Wanda Nara'nın bu taleplerinin ortaya çıkması üzerine Icardi'nin yeni menajeri Pino Elio Letterio, Wanda Nara'ya ateş püskürdü. Letterio yaptığı açıklamada şu sözleri sarf etti. Galatasaray, Icardi'nin kariyerindeki en doğru tercihti. İstanbul'da çok mutlu. Kimse Galatasaray sevdasını sorgulamasın.
Hayatında Wanda'nın olması tam bir talihsizlik. Çünkü ona milli takım kapılarını kapattı ve sansasyonel yaşamıyla istikrarlı bir başarı yakalamasına bariyer koydu. Onun hayatında sorunlar çıkararak çok daha başarılı bir oyuncu olmasına engel oldu.
Stiamo arrivando tra poco. Cim bom bom. Destino voleva che, che arrivasse a Galatasaray.
Yaşananlar sonrası Mauro Icardi'nin kardeşi Guido Icardi'den dikkat çeken bir paylaşım geldi. Guido yaptığı paylaşımda Wanda Nara'yı kastederek şunları söyledi. Bugün kutlama günü. Sonunda iğrenç insan ailemden ayrıldı. Artık başkasının sorunu. Tüm bu olaylardan sonra Icardi kızlarıyla bir araya geldi Arjantin'de. Keyfinin yerinde olduğunu söyleyen Icardi kızıyla bu videoları yayınladı. Icardi'nin kızının Shakira taklidi yaptığı anlar ilgiyle izlendi.
Salí para despejarme y ya cansada de estar apagada, decidí prenderme. Cambié de amigos porque los que estaban solo hablaban de él. A las malas me tocó aprender que no tengo nada que perder.
Şok görüntüler. Wanda Nara'dan Icardi'ye taciz. Boşanma süreci devam eden Icardi, Wanda Nara'nın kendisini rahatsız ettiğini öne sürdüğü bir video paylaştı.
¿Me dejas filmar? ¿Por qué me filmas? No estás filmando.
Yayınlanan videonun altına açıklama yapan Icardi, Wanda Nara'nın iki saat boyunca evinin önünde kendisini taciz ettiğini öne sürdü.
¿Me dejas filmar? ¿Por qué me filmas? No estás filmando.
Icardi'nin paylaştığı bu video, Wanda Nara'nın hala Arjantinli golcüden vazgeçmediği yönünde yorumlanırken, bir diğer yorumsa Wanda Nara'nın boşanma sürecinde Icardi'ye hata yaptırmaya çalıştığı yönündeydi.
¿Me dejas filmar? ¿Por qué me filmas? No estás filmando.
Wanda Nara'nın Icardi'nin evini ziyareti sırasındaki rahat tavırları dikkat çekti. Wanda Nara eve özel kuaförünü getirtip saçını yaptırdı.
Icardi'nin çektiği videoda Wanda Nara'nın makyajsız haliyle sosyal medyada paylaştığı fotoğraflar arasındaki fark da gözden kaçmadı. Evden çıkarken Arjantin basınına da konuşan Wanda Nara bakın neler söylüyordu.
¿Lo hostigó Mauro?
Perdón, no te escuché.
¿Qué pasó en Santa Bárbara?
¿Por qué? No, nada, lo que vieron. Eh, no.
¿Te hostigó Mauro? Porque te grabó, digo.
Ah. Bueno, me grabó, pero no... No.
Tuvo dos horas ahí, se bañó.
Lo único que quiero aclarar, porque me parece muy delicado y hay mucha gente que sufre esto y, y yo quiero decirlo porque estoy siempre muy empática con las mujeres, yo no hice ninguna denuncia de violencia de género. Eso quiero aclararlo para que no confundan las cosas. Si yo tuviera miedo, pensaría algo raro, no estaría él con mis hijas, que está hace varios días ya.
¿Y por qué lo excluyó?
¿Por qué sentís que Mauro te grabó? Digo, después.
No tengo idea.
¿Y por qué lo excluiste de acá de la casa?
¿Por qué lo sacó de la casa, Oliver?
No, no, porque hay una orden, estamos separados y tuvimos que dividir las propiedades. Gracias. Un beso para todos y gracias.
Bueno, ahí tenemos la palabra de Wanda Nara.
Wanda Nara'nın ziyareti sonrası Icardi de imaj değişikliğine gitti. Galatasaray taraftarının mutlu günlerdeki gibi sarışın ol mesajını dikkate alan Icardi saçını sarıya boyattı. Icardi ile Wanda Nara şu sıralar boşanma aşamasında. Bakalım bir dönemin büyük aşklarının boşanma sürecinde nasıl olaylar bizi bekliyor?